Aa, ne kadar güzel bir oyun odası. Ne kadar güzel bir çocuk odasıymış. Aa, şuna bakın. Ah, burada çocuk uyuyor. Aa, bu çocuk kim? Aa, şu odadan biraz bir şeyler alayım. Çocuk uyurken biraz bir şeyler alayım. Aa, burada oyuncak dolabı varmış. Buradan ben bir şeyler almalıyım. Buradan bir şeyler alayım ben. Çocuk uyuyor nasıl olsa. Aa, ne kadar güzel oyuncaklar var. Burada da bir kamyon var. Bu kamyona oyuncakları yükleyeyim de götüreyim. Bu kamyona yükleyeceğim şimdi oyuncakları. Ondan sonra götüreceğim. Benim olacak oyuncaklar, benim olacak. Çok güzel oyuncaklar var. Aa, burada da bir sürü oyuncak varmış. Götüreceğim şimdi bu oyuncakları. Kamyonum da var kocaman. Hepsini götüreceğim. Evet, bu kadar oyuncak yeter. Şimdi gideyim de bunları saklayayım, bulamasınlar. Ah, düştü. Neyse, önemli değil. Diğerleri var. Evet, oyuncakları getirdim. Şimdi saklayacağım bu kamyon ve vinci. İçinde de bir araba daha var. Evet, şimdi şuraya saklanayım. Kamyonu da buraya saklayayım. Ondan sonra oynarım. Evet, burada dursunlar. Ben de buraya saklanayım. Ben de şuraya saklanayım.
Çok uyumuşum ya. Birazcık oyuncaklarımı oynayayım. Buraya olmuş. Bakın buraya olmuş. Ne olmuş? Kokaklarını. Hemen polis arabayı. Alo polis hemen. Odama hırsız girmiş. Hemen der. Korkuyorum.
Arkadaşlar saya. Kime? Buyurun ben polis haber. Ne? Hırsız mı girdi? Hemen de yiyorum. Ne olmuş burada?
Hırsız girmiş.
Aa, burada yağmaz. İnce yapmam lazım biraz. Ayak izleri. Ayak izleri, parmak izleri izliyorum soyan. Ayak izi de. Şimdi size.
Evet, oyuncakları ve hırsızları bulacak arkadaşlar Ömer. Hadi bakalım. Aa, burada bir tane şey var Ömer, gördün mü? Ben de Ömer'in yardımcısıyım. Aa, orada bak bir tane oyuncak düşürmüş, gördün mü? Galiba onu hırsız düşürmüş Ömer. Onu delil olarak yanına al. Devam edelim. Devam edelim Ömer, buradan devam edelim.
Daha da olacak.
Aa, orada bir tane daha oyuncak var. Onu da al yanına. Galiba hırsıza doğru yakınlaşıyoruz Ömer. Değil mi?
Evet.
Hırsıza doğru yakınlaşıyoruz.
Hırsız.
Aa! Bu oyuncak odasında kamyonmuş. Ah, burada da biri saklanıyor.
Ayı.
Ayı, sen mi çaldın oyuncakları? Yakaladık seni. Polis Ömer bu işi de başardı. Çak. Tebrikler.
Sebete.